Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugünkü modelimizi şöyle güzel bir bebe yünüm var. 250 metre uzunluğunda, orta kalınlık şöyle bir bebe yünü kullanacağım. Şiş 3,5 numara. Modelimiz oldukça güzel ve kolay bir model. İnşallah siz de beğenir, benimle yaparsınız. Kanalıma abone değilseniz ücretsiz bir şekilde abone olup videolarımı da beğeniyorsanız beğeni yapmayı, yorum yapmayı, beni desteklemeyi unutmayın. Şimdiden hepinize teşekkürler. Dilerseniz başlayalım. Evet, modelimize ilmeklerimizi alarak başlayalım. Şu şekilde şöyle ayarladım. Bu model için 3 ve 3'ün katları artı 2 ilmek sayısına ihtiyacımız var. Modelimiz tek sıradan oluşuyor arkadaşlar. Dediğim gibi oldukça kolay. İki yüzü de aynı model çıkan bir örgü olacak inşallah. Tersi düzü yok yani bu modelin. Bir sıradan oluşan model. Şöyle sayalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18 model için kullanacağım. Artı 2 kenar ilmek için aldım. Toplamda şu anda şişimde 20 ilmeğim var. 20 ilmekle örgüme başlıyorum. Kenar ilmeğimi ilk sıra olduğu için ördüm. Bir düz, bir ters olarak lastik başlıyorum. Siz dilediğiniz lastiğin üzerine yapabilirsiniz. Şöyle bir sırayı beraber yapalım. Bir ters, bir düz. Bir ters, bir düz. Kenar ilmeğimi de ördüm. Lastiğimi birkaç sıra daha devam edeceğim. Evet, birkaç sıra şöyle lastiğimi tamamladım. Bu benim için yeterli. Şimdi birinci sıra ön yüzündeyiz. Birinci sıra olarak başlıyoruz arkadaşlar. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. Sıradaki ilmeğimi düz örüyorum. Kenar ilmeğinden sonra bir düz ilmek. Daha sonra birinci ilmeğim değil, ikinci ilmeğimi örüyorum. Bakın şöyle göstereyim. İkinci ilmeğimin içine batarak Düz olarak ördüm ikinci ilmeğimi. Şişimden çıkarmıyorum. Öndeki birinci ilmeğimi daha sonra örüp şişimden çıkartıyorum. Modelimiz bir kez kurmuş olduk arkadaşlar. Bir düz ilmek ördüm. Sıradaki ikinci ilmeğin birincinin içine batmıyorum. İkinciyi bakın buradan batarak ikinci ilmeğimi şu şekilde örüyorum. İkinci ilmeğimi ördüm. Sıradaki öndeki ilmeğimi daha sonra ördüm ve şişimden çıkarttım. Düz olarak örüyorum. Bir düz ilmek ördüm. Sıradaki şu ikinci ilmeğin içine batarak şöyle yakından göstereyim. İkinci ilmeğin içine batarak bir düz ördüm. Daha sonra öndeki ilmeğimi de düz olarak ördüm ve şişimden çıkarttım. Bir düz ilmek ördüm. Sıradaki ikinci ilmeğimin içine batarak, bakın şöyle içine batarak düz olarak örüyorum. Daha sonra birinci ilmeğimi örüyorum öndeki. Modelimiz bu kadar arkadaşlar. Arka yüzünde de ön yüzünde de bu işlemleri yapacağız. Bir düz ilmek, ikinci ilmeğimi örüyorum önce. Şu şekilde ikinci ilmeğimi ördüm düz olarak. Daha sonra öndeki birinci ilmeğimi düz olarak ördüm. Şişimden çıkarttım. Bir düz ilmek. Daha sonra ikinci ilmeğimi örüyorum bu taraftan ve birinci ilmeğimi düz olarak ördüm ve şişimden çıkarttım. Kenar ilmeğimi de ördüm. Modelimizi bir kez kurmuş olduk. Şimdi aynı işlemleri yapacağız. Modelimizin arka yüzündeyiz. Yani bir sırada modeli kurmuş olduk. İkinci sıra arka yüzündeyiz. Yine aynı işlemler. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. Sıradaki ilmeğimi düz olarak örüyorum. Bakın kenar ilmeğinden sonra düz ilmekle başlıyorum. Daha sonra şu ikinci ilmeğimi, bu ilmeğimi değil, arkasındaki ilmeğimi düz olarak örüyorum önce. İkinci ilmeğimi düz olarak ördüm. Daha sonra birinci ilmeğimi düz olarak ördüm ve şişimden çıkarttım. Bir düz ilmek ördüm. Sıradaki iki ilmeğimin önce ikincisini örüyorum. Bakın şuradan ikinci ilmeğimi düz olarak ördüm. Daha sonra birinci ilmeğimi düz olarak ördüm ve şişimden çıkarttım. Bir düz ilmek.
İkinci ilmeği düz olarak örüyorum. Daha sonra birinci ilmeği de ördüm ve şişimden çıkarttım. Bakın şu ikili ilmeğin birincisini düz örüyorum. Birincisini düz ördüm. Daha sonra sıradan gelen ikinci ilmeğin önce ikincisini ördüm. Şişimden çıkartmıyorum. Daha sonra öndeki ilmeği ördüm. Hep düz olarak örüyoruz bu modelde. Ters ilmek yok. Bütün örgü boyunca düz olarak örülecek. Bir düz ilmek ördüm. İkinci ilmeğimi önce düz olarak ördüm. Daha sonra öndeki ilmeğimi ördüm. Bir düz ilmek. Daha sonra arkadaki ikinci ilmeği düz olarak ördüm. Birinci ilmeği de ördüm ve şişimden çıkarttım. Kenar ilmeğimi de ördüm. Bakın aynı model oluştu arkadaşlar. Model ilerledikçe kendini gösterecek. Daha şu an pek bir şey belli değil. Yine aynı işlemi yapalım. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. Modelin ön yüzündeyiz. Burasını yani lastik olarak ön sayıyorum. Yoksa modelde ters düz aynı. Fark eden bir şey yok. Lastik olarak ön yüzü diyorum buraya. Ön yüzünde kenar ilmeğimi örmeden aldım. Sıradaki ilmeğimi düz ördüm. Daha sonra gelen bakın ikinci ilmeğimi örüyorum. Düz olarak ve birinci ilmeğimi de ördüm. Şişimden çıkarttım. Önce bir düz ördüm. Daha sonra ikinci ilmeğimi düz ördüm. Bakın şuradan ve birinci ilmeğimi de ördüm. Şişimden çıkarttım. Bir düz ördüm. Arkadaki ikinci ilmeği ördüm düz olarak. Daha sonra birinci ilmeği ördüm ve şişimden çıkarttım. Bir düz ilmek ördüm. Birinci değil, ikinci ilmeğimden düz olarak ördüm ikinci ilmeğimi. Sonra birinci ilmeğimi ördüm ve şişimden çıkarttım. Bir düz ilmek ördüm. Bu şekilde. Daha sonra ikinci ilmeğimi ördüm ve birinci ilmeğimi ördüm. Bir düz ilmek, birinci değil ikinci ilmeğin içinden batarak bakın şöyle içinden battım ve bir düz olarak ördüm ikinci ilmeği. Daha sonra birinci ilmeğimi ördüm ve kenar ilmeğimi ördüm.
Modeli bakın 3 kez tekrarlamış olduk arkadaşlar. Aynı şekilde arka yüzünde, ön yüzünde aynı işlemleri yapıyoruz. Aynı model çıkıyor. Modelin tersi düzü yok. Bir sıradan oluşuyor. Biz şu anda 3 kez ördük. Dördüncüyü de isterseniz beraber bir başlayalım. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. Bir düz ilmekle başladım. Sırada bakın 2 ilmeğim var. Önce ikinci ilmeği düz olarak ördüm. Daha sonra birinci ilmeği ördüm ve şişimden çıkarttım. Bir düz ilmek ördüm. İkinci ilmeği şöyle göstereyim. İkinci ilmeği önce düz olarak ördüm. Daha sonra öndeki birinci ilmeği ördüm. Bir düz ilmek ördüm. Önce ikinci ilmeği örüyorum düz olarak. Daha sonra birinci ilmeği örüyorum. Bir düz ilmek ördüm. İkinci ilmeği ördüm. Birinciyi sonrasında ördüm. Bir düz ilmek ördüm. İkinci ilmeğimi düz olarak ördüm ve birinci ilmeğimi ördüm. Modelimiz hep dediğim gibi düz ilmekten oluşuyor. Düz örüyoruz hep. Bir düz ilmek ördüm. Daha sonra ikinci ilmeği ördüm. Önündeki birinci ilmeği de düz olarak ördüm. Şişimden çıkarttım. Kenar ilmeğimi de ördüm. Bakın modelimizi 4 kez tekrarlamış olduk. Arka yüzü, ön yüzü diye bir şey yok. Model böyle devam ediyor. Tabii ki ilerledikçe model kendini gösterecek. Bir de bu modeli yaparken çok sıkı yapmayın arkadaşlar. Sıkı olduğu zaman modeli göstermez. Elinizi biraz gevşek tutun. İnce iplerle, şallık, yeleklik iplerle harika olur. Ben şöyle daha göstersin diye biraz kalın yün tercih ettim. İnce ip kalın şişle daha da kendini gösterir. Bakın bu da modelin ilerlemiş hali. Şunu beraber yaptık. İlerledikçe bakın model daha da çok kendini gösterdi. Evet. Bunu da yine bir ters bir düz lastik üzerine başladım. Modelin diğer tarafı. Gördüğünüz gibi modelin yani tersi düzü yok. Kenar ilmeklerimiz gayet düzgün, temiz bir görüntüsü olan, tok bir görüntüsü olan bir model. Dediğim gibi bunu şallık, yeleklik iplerle ince olarak kullanırsanız kalın şiş kullanın.
Eğer çocuk örgülerinde, bebek örgülerinde de kullanmak istiyorsanız yine bebe yünlerini tercih edebilirsiniz. Modelimiz böyle arkadaşlar. Gördüğünüz gibi harika bir model. İstediğiniz örgüde de kullanabilirsiniz. İstediğiniz iple yapabilirsiniz. Hepsine uygun, gayet kolay, yeni öğrenenlerin de rahatlıkla yapabileceği bir model. Beni buraya kadar izlediyseniz bir beğeni yapmayı, bir yorum yapmayı, beni desteklemeyi unutmayın. Yapacak olan arkadaşlara kolay gelsin. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.